Mersin'in Tarsus ilçesinde yapılan esrarengiz kazıda ne bulundu? Çok büyük güvenlik önlemleri alınarak özel harekat polislerinin uzun namlulu silahlarla nöbet tuttukları, milletvekillerinin bile içeriye alınmadığı bu yerde ne saklanıyor? Uzun süredir devam eden ve sırlarla dolu bu kazı hakkında ortaya çok ilginç iddialar atılmaya devam ediyor. Giden birkaç insanın kaybolduğu, cesetlerinin bile bulunmadığı veya bir geçiş kapısının olduğu gibi yayılan birçok iddia bulunuyor. Ama şimdi anlatacak olduğum iddia belki de ortaya atılan en ilginç iddialardan birisi. Birçoğumuzun bildiği ve duyduğu, birçoğumuzunsa ilk kez duyacağı. Mersin Tarsus'taki sır dolu kazıda ortaya atılan esrarengiz iddiaya hazırsanız hadi başlayalım. Milletvekili Aytuğ Atıcı ortaya öyle bir iddia attı ki, Mersin'in Tarsus ilçesinde bulunan seksen iki Evler Mahallesi'ndeki gizemli kazıda Aziz Paul İncil'i ile Dakyanus hazinesinin arandığını iddia etti. iki bin on altıda başlatılan kazı gizlilik içerisinde devam ederken polis barikatlarıyla korunan bölgede kimsenin giriş çıkışına izin verilmiyor. Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı, bir yıldır yaptığım çalışmalar neticesinde topladığım bilgilere göre burada iki ayrı hazine aranmaktadır. Bunlardan bir tanesi Aziz Paul'un İncil'i, diğeri de Dakyanus'un hazinesidir diye açıklamada bulundu. Peki bu ortaya atmış olduğu iddiaya bir de biz bakalım mı? Böyle bir şeye ihtimal var mı? Önce Aziz Paul ile başlayalım o zaman. Hazreti İsa'nın en yakın havarilerinden biri olan Aziz Paul yani Pavlus hem Yahudi hem de Roma vatandaşıydı. Erken yaşamında Hristiyanlara karşı zulüm uygulamıştır. Ancak Şam yolunda bir değişim geçirdi ve hayatını müjdeyi anlatmaya adamış bir Hristiyan oldu. Ortaya çıkan Hristiyanlık dininin yönünü belirlemekte öncülük yapmıştır. Yazıları ve mektupları İncil'in önemli bir bölümünü oluşturur. Türkiye'nin güneyinde yer alan Tarsus'ta bir Roma vatandaşı olarak doğdu. Tarsus o dönemde Roma İmparatorluğu içinde önde gelen kültür, eğitim, felsefe merkezlerinden birisiydi ve çok iyi okullara sahipti. Aziz Paul bir Ferisiydi. Ferisiler İncil'de de okuyacağınız üzere yazılı ve sözlü geleneğe sıkıca bağlı dini bir gruptu. Hristiyanlara yapılan zulümde önemli rol oynadı.
Bunların arasında İsa Mesih'in havarilerinden ve ilk Hristiyan şehit olan Stefan'ın taşlanmasında önemli rol almakta vardı. İşte Paul, Saul adıyla ilk kez burada ortaya çıkıyor. Saul ise Rabbin öğrencilerine karşı hala tehdit ve ölüm soluyordu. Başkahine gitti. Şam'daki havralara verilmek üzere mektuplar yazmasını istedi. Orada İsa'nın yolunda yürüyen kadın erkek, kimi bulsa tutuklayıp Yeruşalim'e getirmek niyetindeydi. Yol alıp Şam'a yaklaştığı sırada birdenbire gökten gelen bir ışık çevresini aydınlattı. Yere yıkılan Saul bir sesin kendisine "Saul, Saul, neden bana zulmediyorsun?" dediğini işitti. Saul, "Ey efendim, sen kimsin?" dedi. "Ben senin zulmettiğin İsa'yım" diye yanıt geldi. "Haydi kalk ve kente git. Ne yapman gerektiği sana bildirilecek." Saul'la birlikte yolculuk eden adamların dilleri tutuldu. Oldukları yerde kala kaldılar. Sesi duydularsa da kimseyi göremediler. Saul yerden kalktı ama gözlerini açtığında hiçbir şey göremiyordu. Sonra kendisini elinden tutup Şam'a götürdüler. Üç gün boyunca gözleri görmeyen Saul hiçbir şey yiyip içmedi. Şam'da Hananya adında bir İsa öğrencisi vardı. Bir görümde Rab ona "Hananya" diye seslendi. "Buradayım ya Rab" dedi Hananya. Rab ona "Kalk" dedi. "Doğru sokak denilen sokağa git ve Yahuda'nın evinde Saul adında Tarsuslu birini sor. Şu anda orada dua ediyor." Görümünde yanına Hananya adlı birinin geldiğini ve gözlerini açmak için ellerini kendisinin üzerine koyduğunu görmüştür. Hananya şöyle karşılık verdi. "Ya Rab, birçoklarının bu adam hakkında neler anlattıklarını duydum. Yeruşalim'de senin kutsallarına nice kötülük yapmış. Burada da senin adını anan herkesi tutuklamak için baş kahinlerden yetki almıştır." Rab ona "Git" dedi. "Bu adam benim adımı öteki uluslara, krallara ve İsrail oğullarına duyurmak üzere seçilmiş bir aracımdır. Benim adım uğruna ne kadar sıkıntı çekmesi gerekeceğini ona göstereceğim." Bunun üzerine Hananya gitti. Eve girdi ve ellerini Saul'un üzerine koydu. "Saul kardeş" dedi. "Sen buraya gelirken yolda sana görünen Rab yani İsa gözlerin açılsın ve kutsal ruhla dolasın diye beni yolladı." O anda Saul'un gözlerinden balık pulunu andıran şeyler düştü. Saul yeniden görmeye başladı. Kalkıp vaftiz oldu. Sonra yemek yiyip kuvvet buldu. Bu görümden ve iyileşmesinden sonra İsa Mesih'in tanrısallığını kabul etti ve hayatını Hristiyan mesajını yaymaya adadı. Aziz Paul, İsa Mesih'in hizmetkarı olduğunu ve bu ateşli dönüşümünün akıl ya da mantıktan değil, Tanrı'nın lütfundan kaynaklandığını açıkladı. Hristiyan inancının temel öğelerini öğrendi. Tarsus'a döndüğünde Hristiyanlık çalışmalarına devam etti ve bir Hristiyan topluluğu kurdu.
Barnabas'la karşılaşan Pavlus, Hristiyanlığa inananları ziyaret için tekrar Kudüs'e gitti. Barnabas ile ayrılan Pavlus ikinci dinsel görevine Silas ve Timoteos adlı din adamları ile devam etti. Suriye, Kilikya, Anadolu, Efes, Kayseri, Filibe, Selanik ve Pire'ye gitti. Kudüs'e vardığında Yahudi geleneklerini reddetmesi konusundaki tartışmalara karıştı. Onu tutukladılar ve iki yıl boyunca Sezariye'de bir hapishanede kaldı. Roma vatandaşı olarak hak iddia edebildiğinden sonunda serbest kaldı. Bazı söylentilere göre ise kafası kesilerek idam edildi. Aziz Paul, İsa peygamber efsanesini de yeniden inşa etti. Hedefi diğer havarilerin de yardımıyla yayılmaya başlayan bu yeni dini sağlam temeller üzerine kurmaktı. Ancak daha sonra önemli bir sorun ortaya çıktı. İncil tek bir kitap değildi. Birçok kişi tarafından yazılan farklı İncil'ler farklı ve bazen çelişkili görüşleri dile getiriyordu. Başta Rahip Arius olmak üzere bu yeni dinin ileri gelenlerinden bazıları Tanrı'nın tek yaratıcı ve İsa'nın bir peygamber olduğunu kabul etmekte. Ancak Tanrı'nın oğlu İsa kavramını reddetmekteydiler. Bu ve benzeri görüşlerin taraftar bulması ve çelişkili seslerin çoğalması sonucunda İznik'te toplanan birinci İznik Konseyi'nden farklı ve çelişkili görüşlere sahip İncil'leri yok etme ve sadece günümüzde de geçerli olan dört İncil ile devam etme kararı çıktı. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna tarafından yazılan bu İncil, ilk kabul edilen İncil'i oluşturmuştur ve Hristiyanlık teorisini yaratan Aziz Paul görüşlerini ancak İncil'in ikinci bölümünde mektuplarıyla ifade edebilme imkanı bulmuştur. Aziz Paul'un yazdığı İncil'e ne olduğu en gizemli soru olarak ortadadır. Kayıp mıdır? Yoksa bulunmuş ancak hakim görüşe aykırı görüşler içerdiği için gizlenmiş midir? Bunu bilemeyiz. Ama milletvekili Aytuğ Atıcı'nın ortaya atmış olduğu iddianın boş bir iddia olmadığı ve bir zamanlar Tarsus'ta yaşayan Aziz Paul'un kayıp İncil'inin Tarsus'un taşlarının altında olma ihtimalinin yüksek olabileceği de bir gerçek. Bulunmuş olabilecek bir diğer iddia ise Dakyanus hazinesi. Kral Dakyanus da Tarsus'ta yaşamış putperest bir kraldı. Dillere destan zalimliği hala örnek gösterilir. Gaddar ve inancı zayıf kişilere burada Dakyanus'un çocukları derler. Dakyanus, Ashab-ı Kehf zamanında yaşadı ve şehir şehir gezerek Hristiyanları putperest yapmaya çalıştı. Tarihi kayıtlara göre Dakyanus, Roma İmparatorluğu tahtına çıkmış bir isim. Tarihi kayıtlar Dakyanus'un çok kısa bir süre tahtta kaldığını belirtiyor. Ancak efsanelerde Dakyanus altın düşkünü, başta tacı ve tahtı ile sarayındaki sütunlar olmak üzere birçok eşyasını altından yaptıran imparator olarak anlatılıyor. Efsanelerde Dakyanus'un sarayına altından kandiller astırdığı, kandillerin gümüşten zincirlerle tavana asıldığı da yer alıyor.
Tarihsel kayıtlardan yola çıkan bazı kaynaklar, Dakyanus'un ilk Hristiyanlar olan ve inanışa göre zulümden kaçarak bir mağarada üç yüz yıl uyuyan yedi uyurlar, Ashab-ı Keyf döneminde hüküm sürdüğünü, yedi uyurların Dakyanus'a karşı geldiklerini yazıyor. Bugüne kadar Anadolu'da ve yakın coğrafyalarda yapılan kazılarda Dakyanus adına bastırılmış altın sikkeler bulunduğu söylenmekte. Aziz Paul'un İncil'inin burada olduğu ve bu işin de uzunca bir süredir Vatikan tarafından bilindiği ve bu İncil'in bulunmak üzere burada kazı yapılmasını uzaktan teşvik ettiği, desteklediği ise iddialar arasındadır. Milletvekili Atıcı bir yıllık araştırmasıyla ilgili şunları söyledi. üç beş kilo altın için bu yapılacak iş değil. Ben şunu iddia ediyorum. Burada hesap Aziz Paul'un İncil'i ile ilgili. Aranan bu. İddia şu ki bu gizli kazıdan önce gayrimeşru olarak birileri kazı yapıyor ve bu da Vatikan tarafından destekleniyor. Hatta arama koordinatları nokta olarak Vatikan'dan veriliyor dedi. Elbette bu uluslararası bir ilişki gerektirir. Bu nedenle son derece önemli bir iddiadır. Geçiş kapısı bulunduğu gibi iddiaları da belki orada yaşayan halk değil, kazıyla ilgilenen yetkililer gerçek konudan uzaklaşılması adına ortaya attılar. Son olarak kısaca geçiş kapısına gelecek olursak, birçoğumuz için hayalden ibaret olsa da dünya üzerinde belki de geçiş kapıları bulunmaktadır. Bu belki bizim düşündüğümüz gibi bir geçiş olmayabilir. Veya o kapıdan geçmeyi düşük ihtimal görsek bile Allah gören herkese geçmeyi nasip etmeyebilir. Ya da sıradan bir kapı Allah'ın izniyle bir geçiş kapısına dönüşebilir veya belki de rüya yoluyla geçilebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep ayının yirmi yedinci gecesi Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da semaya, yüce alemlere geçmiştir. Zaman ve mekan kavramı ortadan kalkmış, milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk ve sayısız müşahedeler bir saniyeden kısa sürede gerçekleşmiştir. Efendimiz o gece bütün peygamberlere imam olup namaz kıldırmıştır. Konuyu toparlayacak olursak, imkansız zannettiğimiz şeyler belki de gerçektir. Belki de gerçekten hayalimize ve mantığımıza asla sığmasa bile imkansız diye bir şey yoktur. Tarsus'taki esrarengiz kazıda ne bulunduğu bilinmez ve net bir açıklama gelene kadar bu tür iddialar her geçen gün ortaya atılmaya devam edecektir. Açıklama gelse bile kimleri ne kadar inandırabilirler bu saatten sonra yapacak oldukları açıklamalarda, orası da hiç bilinmez. Tüm sırlar ortaya çıkmak için en doğru anı bekler ve her sır bir gün ortaya çıkar. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsan videomu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca görüş ve düşüncelerini yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.